Geniz etinin genel olarak e, ameliyatsız tedavi edilmesi pek mümkün değildir. Ancak son yıllarda yapılan bir çalışmada kortizonlu burun spreylerinin kullanımıyla geniz etinde geçici süreli bir boyut küçülmesi olduğu saptanmıştır. Ancak bu çalışmanın sonuçlarına bakarak geniz etinin ameliyatsız tedavi edilebileceğini iddia etmek mümkün değildir. Çünkü bu çalışmanın sonucunda bu küçülmenin geçici olduğu, ilaç kullanımı bıraktıktan sonra tekrar büyüme olabildiği saptanmıştır. Birincisi bu. İkincisi, geniz eti ciddi problem yaratacak boyutlara ulaştıktan sonra da bunda hakikaten anlamlı bir küçülme sağlanması ameliyatsız mümkün değildir. Dolayısıyla geniz etinin ameliyatla alınması gerçekten gerekliyse bunun için ameliyat dışında bir yöntem yoktur. Ancak alınsın mı alınmasın mı diye şüpheli kalınan durumlarda hasta bir süre ameliyatsız yöntemlerle izleme alınarak ne düzeyde fayda sağlandığı e, izlenip ona göre ameliyat kararı ötelenebilir.